Değerli Genel Başkan Yardımcım, aynı zamanda Adana Milletvekilimiz Sayın Ayyüce Türkeş Taş Hanım, değerli İl Başkanım Avukat Veysel Yıldız Bey, komşu ilçelerden gelen ilçe başkanlarımız, il, ilçe yönetim arkadaşlarımız, siz değerli basın mensupları, hepiniz buraya hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık, hepinize teşekkür ediyor. Saygıyla selamlıyorum. Sayın değerli Genel Başkanımız bugün Ankara'dan bizim yönetimimize Sayın Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu'nun selamıyla, Teşkilat Başkanımız Hasan Başkanımızın selamıyla geldi ve bizim ilçemizi onurlandırdı. Yeni kurmuş olduğumuz teşkilatımıza hayırlı olsun dileklerini ilettiler. Kendilerine tekrar Kozan adına, kendim adıma ve partim adına çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık diliyorum.
Kıymetli basın mensupları, Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Adana Milletvekilimiz Ayyüce Türkeş'le beraber, Ayyüce Başkanımızla beraber Kozan'da yeniden oluşturduğumuz İYİ Parti Kozan İlçe Başkanlığı'nda ilçe başkanlığı görevini üstlenen Hasan Kaymaz Başkanımız ve ilçe yönetim kurulu üyemize hem hayırlı olsun demek hem de Ankara'dan Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Adana'nın özellikle de Kozan'ın milletvekili olan Ayyüce Hanım gelmişken esnafın durumunu bir görsün. Kozan'da ekonomik olarak ne yaşanıyor, çiftçi ne yaşıyor, esnaf ne yaşıyor, bunları bir görsün. Bizim vekilimiz, sizlerin vekili olarak da buradaki sorunları Ankara'ya, meclise taşıyabilsin, çözüm önerileri getirsin, çözüm üretebilsin, hükümete, yetkililere, yönetme imkanını elinde tutanlara bunları bildirebilsin istedik. Sayın Genel Başkan Yardımcımız, ilçe başkanlarımız ve partililerimizle birlikte öğleden bu yana Kozan esnafını tarıyoruz, Kozan esnafını geziyoruz, dertlerini dinliyoruz. Öğleyin ilçe başkanlığında arkadaşlarımızla konuşurken de dile getirdim. Sabah buraya gelmeden önce basını şöyle bir tararken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey'in bir konuşması basına düşmüş. Onu gördüm. Diyor ki bu yaşadığımız birkaç aylık ekonomik sıkıntıları büyütmemek lazım, abartmamak lazım. Bu geçici bir süreç ve diyor göstergelere baktığımda önümüzdeki kısa süre içerisinde, birkaç ay içerisinde göstergeler ekonominin düzeleceğini gösteriyor diyor. Fakat biz bu sürecin böyle birkaç aylık olmadığını biliyoruz. 2019 yılında başlayan bir süreç, ekonomik kriz dediğimiz süreç. 2019 yılından bu yana bertaraf edilmesini bırakın, habire derinleşen bir ekonomik kriz. Kozan esnafını, Kozan çiftçisini, Kozan sanayisini gezdiğimizde de dinlediğimizde de gördük ki bu kriz Kozan'ı da bütün Türkiye'yi olduğu gibi Kozan'ı da çok ciddi şekilde vurmuş.
Sayın basın mensupları, ben de ayağınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz il başkanımızın başkanlığında bugün Kozan'a özel bir ziyaret yaptık. Kozan hem benim için hem zaten babam Başbuğ Alparslan Türkeş için de çok önemli bir ilçe. Bizim de memleketimiz burası. O yüzden Kozan'ın ayrıcalığı farklı bizim ailemiz için de, benim için de, Adana için de öyle. Kozan'da bugün demin Sayın İl Başkanımızın da söylediği gibi yeni ilçe başkanımız var ve ilçe yönetimi var. Onlara hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak için geldik. Onlarla beraber Kozan esnafını gezmek, işte onların dertlerini dinlemek için geldik. Aynı zamanda şu anda burada bulunduğumuz yine İYİ Parti'nin kıymetli emektarı teşkilatlarından, il teşkilatlarından Enes Bey'e de hayırlı olsun ziyareti yapmaya geldik. Hepsi bir arada olmuş oldu. Ama asıl önemlisi Türkiye çok sıkıntılı günlerden geçiyor. Bu arada ekonomik sıkıntı zaten hepimiz iliklerimize kadar hissediyoruz. En son yaşanan Türkiye çapındaki don olayı ki Adana bunu en erken hissetti. Şubat ayında yaşamıştı. Nisan'da yaşayan Türkiye çapındaki don oranı bu ekonomik sıkıntıyı aynı zamanda üretimde hatta ve hatta beka problemi olacak gıda üretimine de yansıtacak. Bunun bedeli ve yükü çok ağır olacak bu millete. Biz İYİ Parti olarak bunun bilinciyle donun yaşandığının ertesi günü hemen bir kanun teklifi hazırladık ve meclise o teklifi verdik. Aynı zamanda mecliste bu yaşanan doğal afetle ilgili araştırma komisyonu kurulsun diye bir talebimiz oldu. Bu talebi bütün partiler hep beraber genel kurulda söylememizin daha uygun olacağını belirttiler. Biz de kabul ettik. Hatta bunun karşılığında da iklim kanunu gelecekti genel kurula. Dedik ki siz o iklim kanunu geri çekin. Biz de bu önergeyi hep beraber verelim dedik. Onlar iklim kanunu çekti. Şu anda mecliste bir tarım araştırma komisyonu kuruldu. Bu işte Türkiye çapındaki hasar tespit çalışmaları yapılıp inşallah çiftçiye destek olunacak. Biz de bunun takipçisiyiz. Bu işin ayrı ve çok önemli bir boyutu ama daha da önemlisi Türkiye maalesef Cumhuriyet'in yıkılması, vatanının bölünmesi, bayrağının inmesi tehdidiyle karşı karşıya. Ekim'den beri Türkiye'de kimsenin aklına gelmeyen, aklına gelse bile söylemeye cesaret edemediği o aklındaki fikirleri, unuttuğu şeyleri çıktı Devlet Bahçeli gayet rahat bir şekilde Genel grup toplantısında bağıra bağıra söyledi. Ne dedi? Terörist başı gelsin bu mecliste konuşsun dedi. Bu terörist başı Adana'da mı yaşıyor? Mersin'de mi yaşıyor? Ankara'nın bir mahallesinde mi yaşıyor da gelip meclise konuşacak? Bu adam Türk Ceza Kanunu'nda tarafından idama mahkum edilmiş. Türkiye'de idam kararı olmadığı için ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilmiş. İmralı'daki bir cani başı. Bu adamın meclise gelip konuşması için ne gerekiyor? Adamın özgür olması gerekiyor. Yani adam kimsenin aklına gelmeyen, aklına gelse de söylemeyecek bir şeyi böyle fütursuz bir şekilde ortaya attı, söyledi ve çorap söküğü gibi de arkası gelmeye başladı bunun. Şimdi en son olan şey, vay efendim neymiş? PKK Hazret İmralı'daki cani başı. Bunlar için nedense adam bir anda bütün günahlarından arındı. Mükemmel barış güvercini, işte Türkiye'yi kurtaracak güç bilmem ne gibi lanse edilmeye başlandı. Bu beyefendi lütfetmiş, buyurmuş, PKK fes oluyormuş. Türkiye'nin bütün problemleri bitiyormuş. Bir de buna güzel bir ad buldular. İlk başta bir adı da yoktu bunun. Biz buna kalkışma diyoruz. Bunlar bir şey diyemiyordu. Son zamanlarda terörsüz Türkiye demeye başladılar. Vay efendim, biz terörsüz Türkiye yaratacağız. Siz terörsüz Türkiye'yi istemiyorsunuz. Siz dediği de bir tek İYİ Parti. Yanlış anlaşılmasın. Gerçekten mecliste bunu bir tek karşı duran tek parti İYİ Parti. Bir heyet oluşturdular. Ne heyet olduğu da belli değil. İşte gitti terörist başına ulak olarak gidiyorlar koşa koşa, orada ne görüşüyorlar onu kimse bilmiyor. Koşa koşa geliyorlar. Kapalı kapılar ardında her partinin yetkilileri el pençe divan kapılarda bunları karşılıyor. Odalarda kapalı kapılar ardında bir şeyler güya konuşuyorlar. Ne konuşulduğu da belli değil. Çıkınca yapılan açıklamalar zaten elle tutulur, gözle tutulur hiçbir şey yok. Devletin verdiği için biz milletvekiliyiz, meclisteyiz. Bizim genel başkanımız grubu olan bir partinin genel başkanı. Kendisi milletvekili mecliste. Ne genel başkana özel bilgi veriliyor, ne milletvekillerine özel bilgi veriliyor, ne mecliste özel bilgi veriliyor. Hiç kimsenin bilmediği bir şey gidiyor işte. Sayın Cumhurbaşkanı dün uçakta demiş ki merak etmeyin demiş, ben ve Devlet Bahçeli çok iyi biliyoruz ne yaptı. Tamam, siz çok iyi biliyorsunuz da biz bir defa iki kişi çok iyi bilerek Türkiye'nin bekası için olacak bir projeyi maalesef yapamaz. Çünkü burası demokratik hukuk devleti, milli egemenliğin şey olduğu bir devlet, meclisi olan bir devlet. Maalesef milletin bilmesi gerekir, milletin onayının alınması gerekir. Milletle beraber yapılır bu işler. Böyle hani biz ikimiz baş Bizim İYİ Parti olarak da kabul edeceğimiz hiçbir şey değildir. Bunlar terörsüz Türkiye diye bir başlık atıyor da biz de soruyoruz onlara. Madem terörsüz Türkiye'yi yapmak bu kadar kolaydı. Bu sizin için zatı muhterem olan, bizim için cani, terörist başı 55 bin kişinin katili olan kişi. Kaç yıldır o İmralı'da yatıyor. Siz gidip bunu niye, siz 23 yıldır iktidardasınız. Niye bunu 23 yıl önce, 20 yıl önce, 19 yıl önce yapmadınız o zaman? Ne beklediniz? Bu süreç zarfında ölen askerlerin bedelini, gazi olanların bedelini kim ödeyecek? Bu askerler ne için öldü? Bu bayrak inmesin, bu vatan bölünmesin, Türkiye federasyonu olmasın, Büyük Orta Doğu Projesi yürürlüğe geçmesin, sınırımızda teröristten kurulmasın diye öldü. Onlar, madem bunları böyle kağıt üstüne şak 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 verecektiniz, niye o zaman bizim milli servetimiz olan bu askerlerin şehit olmasına, gazi olmasına müsaade ettiniz? Kimse cevap veremiyor, soruyoruz. Hiçbir cevabı yok. PKK korkunç bir bildiri yayınlıyor. Diyorlar ki ya siz bu PKK'nın yayınladığı bildiriye ne bakıyorsunuz canım? Onlar kendi işte tebaasını sakinleştirmek için yayınlıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Adam diyor ki bildiride bak, Lozan'ı reddediyor adam. Lozan ne? Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu. Bunu reddediyor. Diyor ki PKK teröristleri diyor şehit statüsünde sayılacak diyor. Cani başı diyor özgür olacak, bir de siyasete girecekmiş. Onu bırak, Türkiye soykırım yapmış. Bak şimdi hep beraber arkadaşlarla burada Ermenilerin Türkleri yaktığı fırınları gördük Kozan'da. Hala biz Ermeni soykırımı yaptık diye dünyaya kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Adamlar yapmış soykırımı, yakmış. Hani böyle bir fırın var mı Türklerin yaptığı? Bir de bunun üzerine Kürt soykırımı yaptı diye bizi suçluyor adamlar. Bir de üstüne üstlük diyor ki kendi cumhurbaşkanını öldürdü diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha bunları adam diyecek. Biz de bunlara şey yapmayacağız. Bunları bir defa biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve devletin yetkili organlarının bu bildiriyi bir an evvel reddetmesini talep ediyoruz. Bunu bas bas söylüyoruz. Bunu hatta çıkacak Cumhurbaşkanı alacak, kağıdı böyle parçalayacak, parçalayacak, atacak, dağıtacak. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir defa terörist başının bir legal hukuk devleti, hele hele koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bir tarafta o, bir tarafta bu devlet hiçbir şekilde masaya oturamaz. Terör böyle çözülemez. Biz bu işleri bilen insanlarız. Türk milleti de bu işleri bilen insan. Terörü zaten Yüce Türk Silahlı Kuvvetleri bitirdi, çözdü. Bunu da Süleyman Soylu kendi ağzıyla söyledi. Sen bitmiş bir terörü, Yüce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarısını gidip bu cani başına niye veriyorsun? Bunun altındaki sebep ne? Senin adam diyor ki bir tek PKK feshedilecek diyor. Diyorlar ki efendim neymiş? YPG de Suriye Milli Ordusu'nun içine gidip silah bırakacakmış. Böyle bir silah bırakma olur mu ya? Adamlar legal bir devlet ordusu haline gelecek. Terörist Legal devlet ordusu haline gelecek. Bir de Türkiye'nin güney sınırında olacak. Yani Suriye'nin kuzeyi, bizim işte o Hatay vesaire, güney, Adana da bunun şeyinde yani tehlikesi altında. Türkiye zaten tehlikesi altında. Bu olacak şey değil. Bunu kimseye yutturamazlar. Bize de yutturamazlar. Teröristten ordu olmaz. Biz kesinlikle bu teröristanın, Barzanistan'ın kurulmasına bu devletin karşı çıkması gerekiyor. İlk bu Suriye'de işte Halep'e Türk bayrağı, Şam'a Türk bayrağı diktiklerinde bas bas bağırdılar. 82 Halep, 83 Şam. Dediler ki biz burada işte başarı elde ettik, şu oldu, bu oldu, camilere gideceğiz, namazlar kılacağız falan. O zaman Sayın Genel Başkanımız bas bas bağırdı. Hemen orayı çevrele Türk Silahlı Kuvvetleri, hatta Türkmeneli Devleti. Bizim için Suriye'nin üniter yapısı çok önemli ama bu yıkılıyorsa kendimizi garanti altına almak için Araplardan sonra oradaki en yüksek nüfus Türkmen nüfusu. Onların devleti kurulabilir falan diye hep söylendi ama maalesef hiçbir adım atılmadı, hiçbir şey yapılmadı. Nitekim bugün Türkiye'de konuşulan şey neymiş efendim? Maksimum diyelim ki %10, %10 da bir oy alan bir parti var. Bu partinin de terörle ilişkisini adam reddetmiyor zaten. Sayın diyor o terörist başına. Her gün mecliste biz bunu diyoruz, sayın. Bir de Türkiye'nin Doğu, Güneydoğu Anadolu'suna bir ülke ismi takıyorlar. Ben burada onu söylemek istemiyorum. Sen yapamazsın yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç yapamazsın. Bir de teröristan bayrağı paçavra açıyor meclisin içinde adamlar. Bunlar maksimum %8 oy alıyor. Neymiş? Onların isteklerini %90 kabul edecekmiş. Oldu canım. Başka bir emirleri varsa onu da yapalım. Ne istiyorlarsa böyle bir şey olmaz. Şimdi demokrasi tabii ki Türkiye'de vardır. Siyaset tabii ki konuşarak yapılır. Tabii ki uzlaşmacı olmak gerekir. Ama bazı şeyler konuşulmaz, tartışılmaz ve onda uzlaşılmaz. Biz bunların bedelini vermişiz. Biz Türk bayrağı hakkında konuşmayız, tartışmayız, tartışmaya bile açmayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü hakkında konuşmayız, konuşturmayız, tartışmaya bile açmayız. Bize yapılan saldırıya karşı caydırıcı olarak terörle mücadele etmişiz. Bunun karşısında biz suçlu olacağız. Adam diyor ki, bak adam diyor ki ben diyor silahımla kazandım diyor. Terörist başına bile sayın dedirtmeyi diyor. Silahımla kazandım diyor. Hele bir yapmasın diyor Türkiye, bakalım diyor. Öteki de çıkıyor diyor ki sayın diyor terörist başı diyor. Ben söylemek istemiyorum.